Anlat Başkan programına hoş geldiniz. Herkese merhabalar diliyorum. Ülkemizde 5 milyondan fazla kamu çalışanları var. Kamu çalışan personellerinin başkanı bugün bizimle beraber olacak. Öncelikle Sayın Doktor Menderes KANDEMİR, Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi tanıtır mısınız?
1970 Konya Seydişehir doğumluyum. İlk ve ortaokulu Seydişehir Gevrekli kasabasında okudum. Liseyi Seydişehir Endüstri Meslek Lisesi'nde tamamladım. 2000'li yılda kamuya başladım. 22 yıldır kamuda çalışıyorum. Kamuya başladıktan sonra lisansımı tamamladım. Akabinde yönetim ve organizasyon dalında yüksek lisansımı yaptım. İşletme dalında da doktoramı tamamladım. Bu süre zarfında tabii ki akademik çalışmalarım da devam etti. Pozitif Psikolojik Sermaye adında bir kitap yayınladım. Küreselleşme bağlamında örgütlerde yönetim adında bölümlü bir kitap çıkardı. Editörlüğünü yaptım. Sayın Profesör Doktor İzzet Gümüş hocamla birlikte güzel bir çalışma, güzel bir eser çıktı ortaya. Sonrasında kongreler, sempozyumlar, oralara bildirimler sunuyorum.
Çok güzel.
Makale çalışmalarım devam ediyor. Ve aynı zamanda da kitap bölümlerini yazmaya devam ediyorum.
Peki başkanım, dernek kurmak nereden aklınıza geldi?
Şimdi biz kamu çalışanıyız.
Evet.
Tabii kamu çalışanlarının sorunları çok. Bu konuda tabii ki en çok bu işlerle iştigal olanlar sendikalar. Biz de sendikaların içerisinde yer aldık ama her ne kadar sendikalı olsak da biz orada aradığımızı bulamadık. Sonra bir grup arkadaşla bir dernek kurmaya karar verdik. Buradaki amacımız tabii çalışanların özlük haklarının iyileştirilmesi, hukuki ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla 13 Kasım 2020 tarihinde kurucu başkanlığını yaptığım, kısa adı Kamu Perdal olan Kamu Personel Derneği'ni kurduk.
Evet.
Buradaki amacımız biraz önce de söylediğim gibi çalışanlar sorunları oluyor. Ama bu sorunlarla genel anlamda ilgilenecek, bu sorunları bertaraf edecek bir kuruluş, bir yapı göremediğimiz için bu Kamu Personel Derneği'nin doğuşu böyle oldu.
Peki kamu çalışanlarının sorunları nelerdir? En çok size gelen ya da ne gibi sorunları çözüyorsunuz?
Bize gelen sorunlar daha çok mobbingle alakalı oluyor. Ama mobbing bizim ülkemizde maalesef böyle herkes tarafından bilinen bir konu değil. Bu konuda zaten kendi akademimizde bir eğitim düzenledik. Bu eğitimle birlikte de işte mobbingle ilgili eğitimler veriyoruz ki mobbing nedir, ne değildir, ne kadar sürelidir mobbing diye. Bununla ilgili mesela şeyler geliyor, sorunlar, konular geliyor. Veya disipline uğramış, disiplin cezası yemiş ya da kendi isteği dışında tayine gönderilmiş, yeri değiştirilmiş personeller oluyor.
Sürgün gibi yani.
Hani o sürgün gibi diyelim, yani tabiri caizse halk dilinde sürgüne gitmiş personellerle ilgili diyelim.
Evet.
Bu tip davalar geliyor. Biz dedik ya, kuruluş amacımızdan bir tanesi de buydu. Biz çalışırken, ortada dernek yokken bazı mağduriyetler yaşadık. Biz istiyoruz ki arkamızda köklü bir STK olsun, sivil toplum kuruluşu olsun veya işte sendik olsun ama biz aradığımızı bulamadığımız için bu dernek zaten o şekilde doğdu.
Peki en ilginç size gelen sorun nedir bugüne kadar? 4 yıldır başkanlığını yaptığınız dernekte.
Yani ilginç sonu bir tane bir amirin çalışanına hakaret ve sinkaflı sözlerle üzerine yürümesi ve genelde bu tip olaylarda şahit bulamazsınız.
Tabii ki.
Şahitlik yapacak birisi olmaz. Özellikle mobbing konusunda. Yani mobbingi ispatlayabilmeniz için özellikle şahidinizin de olması lazım ki size şahitlik yapabilsin.
İşinden olmamak için insanlar korkusundan konuşamaz.
Orada. Tabii genelde yani her ne kadar kamu olmasına nazaran genelde insanlar bu konuda çok temkinli davranıyor. Bu konuda yargıya taşınacak bir konu. Mağdur olan çalışan yargıya yani şikayet dilekçesinde şahit de gösteriyor. Şahit de o belediyenin zabıtası.
Tabii ki biz de dedik ki bize gelecek olan konular mesela eğer bir mağduriyet yaşanmışsa biz çalışandan şunu istiyoruz. Bize yazılı, görsel veya şahitli bir şekilde bildirin ki, bir belge sunun ki biz de eğer yargıya gideceksek, taşıyacaksa konuyu elimizde güçlü olsun.
Tabii şahit.
Ya da idareyle niye böyle oldu diye bize gelen talebi idareyle paylaşınca da bizi yani sözle söyleyip de boşluğa çıkarmasın. En azından biz de bir belge sunalım diye bize bu şekilde gelen taleplerden dolayı bir belge istiyoruz. O da şahidim var dedi. Şahit, biz dedik ki şahidiniz var ama şahit size şahitlik yapacak mı? Önemli olan bu. Yapacak dedi. Nitekim de her ne kadar baskı uygulasalar da şahit üzerine zabıtayı bir kez daha tebrik ve teşekkür ediyorum. Hiç geri adım atmadı. Ne gördümse yapacağını söyledi ve şahitlik yaptı.
Şahitlik yaptı.
Yani belki de ödüllendirilecek bir çalışan diyelim. Hep de aklımızın bir köşesinde eğer bir ödül verilecekse o kişiye Kamu Personel Derneği olarak da bir ödül vereceğiz yani.
Evet. Çok güzel. Peki en çok merak ettiğim, kadın mı erkek mi daha çok mağdur? Kamu çalışanlarında size gelen talepler hangisi daha fazla?
Şimdi bize gelen talepler daha çok erkek çalışanlar tarafından.
Kadınlar
Aslında bunca yani 3 yılı geçti dernek kurulalı. 2 tane kadın çalışanımızdan bu konuyla ilgili talep geldi. Yani ikisi de mobbinge uğradığını söylediler. Genelde erkek çalışanlar yani biraz daha bu konuda cesaretli oluyor. Bu konuda adım atabiliyor. Kadın çalışanlar tabii ki mağduriyetleri biraz fazladır ama sanki biraz geri planda duruyorlar. Yani
acaba toplum baskısı mı? Yani kadın olmanın verdiği bir zorluk mu?
sanırım öyle. Yani biraz da kadın olmanın verdiği şeyden dolayı, zorluktan dolayı geri planda durmaya çalışır. Veya yani ne bileyim bir şey uğramışsa da bizde biliyorsunuz toplum baskısı var.
Peki.
Bu baskıyı mı artık göze alıyor veya alamıyor?
Evet.
Ondan dolayı pek kadın çalışanlarımızdan herhangi bir şey gelmiyor, şikayet gelmiyor. 2 kişi hariç.
Peki 5 milyondan fazla kamu çalışanı var, personeli var. Siz üye olanlara sadece yardımcı olabiliyorsunuz, doğru mu?
Evet, tabii ki. Biz üyelerimizin her zaman arkasındayız. Bize dediğimiz gibi Mağdur olduklarını yeter ki belgelesinler. Biz önce idareyle iletişim kuruyoruz. Yani önce mağduru dinliyoruz, çalışanı. Sonra diyoruz ki bir de idareyi dinleyelim. Aslında eğer adaletli bir karar verilecekse iki tarafın da dinlenmesi lazım.
Tabii.
Bizim üyemiz diye eğer kişiyi dinler de ya doğru ya senin yanındayız diye öyle hareket edersek biz de yanlış yapmış oluruz. Peki bunu neye dayanarak yapıyoruz? Mesela bizde ahilik diye bir sistem var.
Evet.
Yani belki ilerleyen zamanlarda bir soru gelir. Onu da <laughs> şey yapmak, anlatmak hasıl olur ama ben ufak da olsa bir bahsedeyim.
<laughs>
Ahilikte de öyledir. Yani iki esnaf anlaşmazlık yaşayınca ahi baba bir hakem atıyor. Hakem iki tarafı da dinliyor ve adaletli bir karar veriyor. Sonucunu da ahi babaya söylüyor veya rapor ediyor. Eğer çözülmezse kadıya gidiyor ahilik sisteminde. Biz de ahiliğe aldık, kamuya uyarladık.
Aynı şekilde çalışıyorsunuz siz de.
Aynı şekilde çalışıyoruz. Hakem heyeti diye bir heyet kurdu. İçerisinde işte avukat, bilirkişi ve arabulucuların olduğu hakem heyeti. Konu geldiği zaman orada değerlendiriliyor.
Evet, çok güzel.
Kişiyi dinledikten sonra diyoruz ki bir de idare tarafını dinleyelim. Biz idareyle iletişim kuruyoruz. Bize böyle bir konu geldi. Bu şekilde de bir belge sunuyor ama bir de sizden dinlemek isteriz diye idareyi de dinliyoruz. İdareyi de dinledikten sonra işte orada sağlıklı bir karar ortaya çıkıyor. Yani eğer gerçek anlamda mağduriyet yaşamışsa, idarede böyle bir şey diyorsa önce bir arabuluculuk yapmaya çalışıyoruz. Ki böyle 3 tane konuyu çözdük yani yargıya taşınacak konuyu arabuluculuk yaparak.
Gerek kalmadan çözüldü.
Tabii ki ama burada işte amacımız yargının yükünü hafifletmek
Peki bu derneği
ve çalışma iş barışını sağlamak.
kurarken hiç baskıyla karşılaştınız mı? Sonuçta kamu çalışanlarına destek oluyorsunuz.
Kurarken hiç baskıyla karşılaşmadık ama zaman içerisinde ilerledikçe az da olsa bir baskı <laughs> görmeye başladık.
Değil mi? Yani sonuçta birilerinin yanındasınız. Amirler işte ya da daha üstler.
Evet, biraz böyle şey yapılıyor. Farklı bir bakış açısı izleniyor. Ama bizim için önemli değil. Yani biz
Her zaman çalışanların yanındayız.
hiçbir siyasi görüş gütmüyoruz. Her siyasi görüşe eşit mesafedeyiz dernek olarak. O yüzden biz önce adalet diyoruz.
Peki maddi manevi destek alıyor musunuz?
Üyelerin aidatları ve yapılan bağışlarla dernek kendi hayatını idame ettirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda da güçlü bir yapı kuralım diyerek de kendi akademimizi de kurduk. Yani iktisadi bir işletmemiz de var aynı zamanda.
Evet, çok iyi.
Bu iktisadi işletmeyi kurmamızın amacı finans ayağını sağlamlaştırmak. Yani çok güzel yönetim kurarsınız. Yani yönetim kurarsınız ama eğer finans ayağınız olmazsa bir yerde eksik kalır.
Evet.
Yani finans ayağını da biz sağlamlaştırma adına kendi iktisadi işletmemizi kurduk. Kendi akademimiz var. Danışmanlık hizmeti veriyoruz.
Evet, çok iyi.
Bu şekilde de kendi finansımızı sağlamış oluyoruz.
Peki avukat, psikolog ya da sosyolog gibi çalışanlar ya da destekçileriniz de oluyor mu?
Tabii ki bizim danışmanlarımızın, evet, danışmanlarımızın içerisinde onlar da yer alıyor.
Çünkü yargıyla çok işiniz olduğu için.
Şu an psikologumuz yok ama ihtiyaç hasıl olduğu için o tarafı da, o eksiğimizi de tamamlayacağız. Avukat var, bilirkişiler var,
Çok iyi.
işte gayrimenkul alanda danışmanlarımız var. Yani bu kamu çalışan değil ama dışarıdan bize destek veren. Sağlık konusunda danışmanlarımız var, sağlıkçı arkadaşlar. Diğer konularda da danışmanlarımız mevcuttur yani. Bize gelen herhangi bir şey olsa, eğer yoksa da biz birisini bulup bizden talep edenle danışmanı karşılaştırıyoruz yani, konuşturuyoruz.
Hı hı.
Neyse konusu o şekilde danışmanlık almış oluyor.
Peki derneğinizin hani kamu çalışan personelleri yararından başka faaliyetleri var mı? Ya da gelecekte daha bir üst seviyeye çıkmak için bir planınız, projeniz var mı?
Şimdi Türkiye'deki sivil toplum kuruluşlarını malumunuz siz de biliyorsunuz.
Evet.
Bu konuda da sanırım çalışmanız vardı.
Evet.
Biz de işte sendikaların içerisinde, memleket derneklerinde ve diğer STK'ların içerisinde yer aldı. Türkiye'deki sivil toplum kuruluşlarının bir analizini yaptık.
Hı hı.
Bir de gelişmiş ülkelerdeki sivil toplum kuruluşları nedir, ne değildir? Özellikle İskandinav ülkeleri, işte Danimarka, Norveç, İsveç, Finlandiya gibi ülkelerde de sivil toplum kuruluşları daha ön planda. Onlar da analiz ettik. Biraz önce bahsettiğim ahilik sistemini de analiz ederek ortaya hem diğer ülkelerdeki hem de kendi ülkemizdeki STK'ları karma yaptık. Farklı bir konseptle çıktık Kamu Personel Derneği.
Evet.
Bu dernek olmaktan ziyade tabii ki farklı çalışma alanlarımız da var. Onlardan bir tanesi de zaten dernek kurulalı 3 yıl oldu. 3 yılda tamamladı. Geçen hafta zaten olan genel kurulumuzu yaptık.
Evet, tekrar başkan oldunuz.
Evet, tekrar başkan seçimi.
Hayırlı olsun bu arada.
Teşekkür ederim. Sonra da İşte sivil toplum kuruluşları, yani ülkelerin gelişmesinde en büyük etkenlerden bir tanesi de sivil toplum kuruluşlarıdır. Yani ülkenin gelişmesinde 3 tane ana etkenden bahsedilir. Bir tanesi kamunun kendisidir. Bir kanun nizam içerisinde hareket eder. İkincisi özel sektör, müteşebbistir. Güven bulursa yatırım yapar.
Evet.
Üçüncüsü de sivil toplum kuruluşlarıdır. Eğer bu üçlü saç ayağından bir tanesi eksikse diyor, ülkeden kalkınma beklemeyin diyor.
Doğru.
Biz de Türkiye Cumhuriyeti'ni ortaya koyduğumuz zaman 100 yıllık, 100 yılı tamamladık bir cumhuriyetiz ama ne dünya ekonomisinde ilk onun içerisine girebilmişiz, ne de süper güç olma yolunda 1, 2, 3, 4'teyiz. Bunun sebebinin biz STK'lar oldu. Yani siyasi partiler de aslında bir sivil toplum kuruluştur. Bunun tek sebebimiz sivil toplum kuruluşları olduğu kanaatini ererek ilerleyen yıllarda temelini attık zaten. Bunun adını şu an siyasete politika üretme platformu diye dillendiriyoruz ama buradaki amacımız yani siyasilere herhangi bir şey dayatmak değil yani burada. Genel anlamda gördüğümüz ülke sorunları neyse ama bu hem devlet yararına hem de toplum ve millet menfaatine konuların, geneli ilgilendiren konuların çözüleceği veya fikirlerin projeye dönüştürüleceği bir platform kuracağız.
Hı hı. Şu an hangi aşamadasınız?
Şu an daha önce biz bununla ilgili yalnız 90 kişiye yakın sivil toplum kuruluşun başkanları ve temsilcileriyle birlikte bir kahvaltı programı düzenledik. Yani buradaki amaç bir sivil toplum kuruluşu oluşturmak ama diğer sivil toplum kuruluşları da içerisine alacak şekilde, ortak hareket edecek şekilde bir sivil toplum kuruluşu kurmaktı. Orada daha çok kişiyle toplandığı bir yerde bunun dillendirilmesi veya aktarılması pek sağlıklı görmedik, açıklamadık. Tersini yaptık. Şu an 3 tane Kamu Personel Derneği ve diğer 2 tane dernekle birlikte bir toplantı yaptık. Buradaki amaç dediğimiz gibi, evet, o platformu kuracağız.
Neye karar verdiniz? Siyasi. <laughs>
Buradaki amaç mesela Kamu Personel Derneği bireyin ekonomik özgürlüğünü de çalışıyordu. Yani biz sadece kamu çalışanlarıyla ilgili değil yani.
Evet, o projeniz de çok güzelsin.
Bizim bir de sorumluluğumuz var. Bu vatana karşı, bu topluma karşı da bir de sorumluluğumuz var.
Hı hı. Tabii.
Biz o sorumluluğu yerine getirebilmek için bireyin ekonomik özgürlüğü adı altında bir fikri projeye dönüştüreceğiz. Fakat biz dernekleri Aynı bir birey gibi görüyoruz. Yani bir birey nasıl bir sorunu tek başına halledemiyorsa, yani 8-10 kişi bir araya gelir, bir grup oluşturur, bir örgütlenme olursa o sorun hallediliyorsa, hani dernekler de bir sorunu veya bir fikri projeye dönüştürüp tek başına sunduğu zaman aynı bir birey gibi kalıyor.
Aynen. Bu emeklilere yönelik bir projeniz vardı.
Kabul görmüyor, karşılığı olmuyor.
Açıklamak ister misiniz?
Emeklilere yönelik tabii ki.
Ben çok beğendim çünkü o projeyi. Eminim bütün emekliler de çok beğenecektir.
Evet, şimdi o kuracağımız platformda diğer STK'ların da, sivil toplum kuruluşlarının da olacağı bir platform olduğu için kamu personel derneği bireyin ekonomik özgürlüğünü sunsun, fikir projeye dönüşsün.
Hı hı.
İşte diğer sivil toplum kuruluşu gene geneli ilgilendirecek bir fikri sunsun, o da projeye dönüşsün. Mesela emekliler de, yani emekli derneğine de bunu da teklif ettik. Sağ olsun onlar da kabul ettiler. Türkiye'de 16 milyon emekli var dedik.
Evet.
16 milyon emekli tabii ki aldığı maaş ortada. Bir ek gelir olsun, farklı bir kazanç da elde etsinler diye bir emekli bankası kurulması ile ilgili bir fikir oluştu. Bu platformda fikri projeye dönüştürüp o şekilde siyasilere veya kanunlaştırması konusunda sunulacak. Burada işte 16 milyon emekli. Her emekli için 1000 TL.
Katkı payı olmuş olacak.
Evet, katkı payı her emekli için 1000 TL, o toplam 16 milyar TL. Bir banka kurulması. Buradaki amaç, yani biliyorsunuz bankaların kar amaçları çok yüksek. Bu yüzden emekli hem maaşını alacak, emekli maaşını artı kendi bankası olduğu için de tüm işlemleri, yani maaşını oradan alacak. Kendi işlemlerini orada yapacak ve yıl sonunda oradan kar payı alacak ki yaşam kaliteleri emeklerimizin biraz daha artsın anlamında böyle bir fikri de projeye dönüştürüp sunacağız.
Daha yükselsin. Şimdi ben şurada bunu sormak istiyorum. <laughs> Bir kere kamu çalışan personellerine yönelik çalışmalarınız var.
Evet.
Emeklilere yönelik projeleriniz var. Bir de siyasilerle ilgili bir çalışmanız var. Etki tepki nelerdir? Nasıl etkiler geliyor, nasıl tepkiler geliyor?
Böyle biz şu an
Birileri rahatsız oluyor mu bu çalışmalarınızdan ya da destek oluyor mu diye sorayım.
yok, hiç rahatsız olanı duymadık. Yani burada kötü bir şey yok zaten yani. Biraz önce söylediğimiz gibi yani devlet yararına, toplum ve millet menfaatine olan projeler.
Aynen öyle.
Yani birilerini işte yok saymak veya birilerini işte ayağından tutup onları bir kenara atmak değil yani. Hep birlikte toplu bir şekilde yani hem ülkenin kaynaklarını hem adil bir şekilde paylaşarak yani refah içerisinde yaşayalım. Nasıl İskandinav ülkeleri dedik ya, inceledik yani İskandinav ülkelerindeki sivil toplum kuruluşlarının gücünü, Yani onlar yönetimde söz sahibi de yani.
Evet.
Yönetimlere de katılıyorlar. Yani mesela bizim ülkemizde yani bir kanun yapılacak veya işte bir konu hakkında çalışma yapılacak. Biliyorsunuz birçok sivil toplum kuruluşu var. Aslında işte kanun yaparken veya bir yasa çıkartılacakken bu sivil toplum kuruluşlarında davet etseler. Mesela eğitimle ilgili sivil toplum kuruluşu çok. İşte ne bileyim tarımla ilgili çok. Çevreyle ilgili çok.
Çok fazla var, evet.
Tabii ki bu sivil toplum kuruluşları da davet ediyor. Çünkü sahada olan onlar. Tabii ki siyasiler de boş değil. Onlar da bilgi sahibi ama yani böyle birlik ve beraberlik içerisinde eğer yapılırsa bir anlam ifade eder. Ve onlar da tepkisi, en azından tepki gelmez.
Peki
Yani çünkü sürecin içerisinde onlar da var.
hı hı. Sadece hani personelle ilgili değilsin, eğitimle ilgili de çalışmalarınız var ve birçok ziyaretleriniz oluyor, kurum, kuruluş. Buralarda size destek olan ya da manevi olarak yanınızda olan kimseler var mı? Hani telaffuz etmek istediğiniz isimler olabilir.
Tabii ki yani Kamu Personel Derneği'nin iki tane üyelik tipi vardı. Birisi asıl üye, yani kamu çalışanların kendileridir.
Hı hı.
İkincisi de onursal üyelikler. Onursal üyelikler de derneğimize maddi ve manevi katkıda bulunan kişilere biz de onursal üyelik veriyoruz. Mesela onlardan bir tanesi de sizsiniz.
Evet.
Sağ olun. Yani biraz önce söylediğimiz o kuracağımız o platformda medya ayağını da bizdeki medya ayağı eksikti. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Medya tarafında bize danışmanlık yapacağınız için de size dedik ki onursal üyemiz olur musunuz? Sağ olun.
Evet, teşekkür ederim.
Siz de kabul ettiniz. Buna benzer dışarıdan bize destek verip de onursal üye yaptığımız kişiler de var. Biz onları çok değerli görüyoruz. Genelde manevi destek oluyorlar. Biraz önce söylediğiniz gibi işte herhangi bir gayrimenkul alanda bir çalışanın, bir kamu çalışanının bir sıkıntısı varsa, bir arayış içerisindeyse Necla Aykaç Başkanım var.
Evet. O yardımcı oluyor.
O evet, o yardımcı oluyor. O danışmanlık olarak onu gösteriyoruz. Artı o bize ara eleman çalıştayı yaptık sağ olsun. Ara eleman çalıştayında da koordinatörümüzdü. O yüzden ona da onursallık üyeliği verdik. Aynı zamanda Ayşe Akkurt hanımefendi, o sağ olsun, o da bize çok katkı sunduğu için o da onursal üyemiz. Bir ismi zikretmeden geçemeyeceğim. TÜSİAD Başkanımız Veli Sarıtoprak, aynı zamanda Ankara Sivil Toplum Kuruluşları'nın platformu. Benim ağabeyim olur.
<laughs>
Üstad, yani STK'ların da üstad olarak ismi geçer. Sağ olsun bize çok destek veriyor. Onursal üyelerimizden bir tanesi de Veli ağabeyim. Sağ olsun her zaman desteğini görüyoruz.
Bu kadar güzel projeye de bu kadar destek de normal başkanım.
Evet.
Başkanım biraz ara verelim. Biliyorum gündemimiz çok yoğun. Tekrar kaldığımız yerden devam ederiz.
Tabii.